Baba bugün üşüyorum. Darda kaldım üşüyorum. Anama deyin sıcak bir çorba koysun. Üstümü ört baba üşüyorum. Behey babam dalmış babam. Sigaraya sarılmış babam. Şapkasına hicran dökmüş. Kibrit gibi yanmış babam. Baba bugün alır dağlar. Bu dert beni dağlar. Şehirlere sığmaz oldum. Fazla sürmez alır beni dağlar. Baba bugün ağlıyorum. Darda kaldım ağlıyorum. Dualarını üzerimden eksik etme. İçim yandı ağlıyorum. Dualarını üzerimden eksik etme. İçim yandı ağlıyorum. İçim yandı ağlıyorum.